yirmi sekiz yıl önce bir grup geyik avcısı Alaska'daki Denali Ulusal Parkı ve Koruma Bölgesi yakınlarındaki ıssız bir alanda terk edilmiş bir otobüs keşfettiler. İçine girdiklerinde yerde genç bir adam yatıyordu. Ölmüştü. Anlaşılan uzun bir zamandır bu otobüsteydi. Genç adamın yanında notlar vardı. Bir tanesinde şunlar yazıyordu. Dikkat muhtemel ziyaretçiler. Yardımınıza ihtiyacım var. Yaralıyım, ölüyorum. Buradan çıkmak için fazla gücüm kalmadı. Tek başımayım. Bu bir şaka değil. Tanrı aşkına beni kurtarın. Yakınlardan meyve topluyorum ve bu akşam dönmeliyim. Teşekkür ederim. Chris McCandless, Ağustos bin dokuz yüz doksan iki. Chris o tarihlerde yirmi dört yaşındaydı. Sadece iki yıl önce lisans eğitimini tamamlamış, aile dostundan yüksek lisans eğitimi için aldığı yirmi beş bin Amerikan dolarını bir vakfa bağışlamış ve her şeyi geride bırakarak kendini doğaya bırakmıştı. Peki sonra ne olmuştu? Chris iki yıl sonunda ölümü bekleyecek bir hale nasıl gelmişti? Şubat bin dokuz yüz altmış sekizde Kaliforniya'da dünyaya geldi. Billy ve Walter'ın en büyük çocuğuydu. Kardeşi Karin yazdığı kitapta ailesi hakkında şunları söylüyordu. Ebeveynlerimiz birbirlerine ve bize karşı sözlü ve fiziksel şiddet uyguluyorlardı. Bunun nedeni genelde babamın aldığı alkol oluyordu. Abimin kaybolma arzusunun nedeni çocukken yaşadığımız bu hayal kırıklıklarıydı. Abimi doğaya kaçıran motivasyonun ya da psikolojik acıların izleri bin dokuz yüz yetmişlerde başlıyor. Aile ise bu yazıdan sonra bir açıklama yapmış ve iddiaları reddetmişti. Chris bin dokuz yüz seksen altıda liseden mezun oldu. Eğitim hayatı neredeyse mükemmeldi ama yine de bazı öğrenciler ve öğretmenleri onda farklı bir şeyler olduğunu sezmişlerdi. Hayali pek de öyle akademisyen ya da bir avukat olmak gibi bir şey değildi. O bambaşka şeyler hayal ediyordu. Liseyi Virginia'da okumuştu. bin dokuz yüz seksen altıda mezun olduktan sonra doğduğu yere Güney Kaliforniya'ya döndü. Chris'in her şeyi geride bırakıp doğaya gitmesinde babasının birden fazla ilişkisinin ve bu ilişkilerden de çocuk sahibi olmasının etkisinin büyük olduğu biliniyor. Chris, bin dokuz yüz doksanda Atlanta'daki Emory Üniversitesi'nde tarih ve antropoloji bölümlerini bitirdi. Yüksek lisans eğitimi için aldığı bursu bir vakfa bağışladıktan sonra avare bir yaşam tarzını benimsedi. Restoranlarda, çiftliklerde çalıştı. Daha sonra kendini yollara verdi ve medeniyeti terk etti. bin dokuz yüz doksanın yazının sonunda Güney Dakota'daydı. Burada yakalandığı bir su baskını sonrası arabasını terk etmek zorunda kaldı. Aracın içinden taşıyabileceği şeyleri aldı ve yola yaya olarak devam etti.
Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Fairbanks, Alaska'daydı. yirmi sekiz Nisan günü Healy kasabasının hemen dışında bir elektrikçi otostop çeken Chris'i arabasına aldı ve onu engebeli yolun başlangıcına kadar götürdü. Adamın ismi Glenn'di. Bu bölgede yaşıyordu. Chris'e baktığında bölge şartlarına uygun giyinmediğini, hem ekipmanının hem de deneyiminin zorlu koşullara uygun olmadığını fark etmişti. Chris kendisini Alex olarak tanıtmıştı. Glynn, Alex olarak bildiği bu gence endişelerini anlattı. Burasının güvenli olmadığını, Alaska'nın sert ve affetmeyen koşullarında hayatta kalma becerisi olmayan birisinin iki gün bile dayanamayacağını anlattı. Onu vazgeçmesi için ikna etmeye çalıştı. Belki bunu başarabilseydi Chris şu an hayatta olacaktı. Glynn bir noktada durup Chris'e Anchorage'e gidip uygun ekipmanlar ve malzeme satın almayı teklif etmişti. Ama Chris bütün bu ısrarlara rağmen teklifi kabul etmedi. Chris araçtan inerken Glynn ona iki tane sandviç ve bir paket mısır cipsi verdi. Chris'in açlığa dayanamayıp kısa süre sonra otoyola dönüp otostop çekeceğini düşündüğü için onun gitmesine izin verdi. Chris araçtan indikten sonra karla kaplı Stampede yolunda yapayalnız kalmıştı. Buradan terk edilmiş otobüse kadar tam kırk beş kilometre yol vardı. Chris dinlene dinlene yürüdü ve günler sonra Alaska'nın ıssızlığı ve hiçliğinde kaybolmuş bir vaziyette ne yapacağını düşünüyordu. O anlarda bu otobüsü gördü. Biraz kalırım diyerek aracın içerisine yerleşti. Ama bu misafirlik uzun sürecekti. Sihirli otobüs adını verdiği bu sığınak göreceği son şey olacaktı. Buraya gelmeden önce Colorado Nehri'nin bir bölümünü kanoyla geçmiş, çok uzun bir süre vahşi doğa yürüyüşleri yapmıştı. Açık havada yürümeyi çok seven azimli bir gezgindi. Hedefi Amerika kıtasını tamamen gezmekti. Chris'in yanında dört kilogram pirinç ve dört yüz mermili yarı otomatik tüfek vardı. Kayıtlar dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan ikide yasa dışı avlandığını ve bir geyiği vurduğunu gösteriyordu. Onu vurmuştu ama etinden pek de verim alamadı. Onu korumayı başaramadığı için et sadece birkaç gün içerisinde bozulmuştu. Chris'in bitkiler hakkında yazılmış bir kitap, bazı kişisel eşyaları ve birkaç kamp malzemesi vardı. Günlükleri ve çektiği fotoğraflar onun yenilebilir bitkileri yediğini ve avlandığını gösteriyor. Chris son günlerde kirpi, sincap, Kanada kazı ve bıldırcın avlamıştı. En büyük avı bir geyik olmuştu. Bu habitatta onun için pek bir yiyecek yoktu. O yüzden birkaç kez otobüsü terk etmeyi denemiş ancak kısa bir süre sonra başaramayacağını anlayıp otobüse geri dönmüştü. Burada tam yüz on üç gün geçirdiği düşünülüyor.
Buzulların yaz sonlarında bıraktığı sular Teklanika Nehri'nin sularını yükseltiyordu. Su Nisan ayında, yani Chris'in geldiği dönemlerdekinin çok üzerindeydi. Bu yüzden medeniyete geri dönüşü zorlaşmıştı. Alanın detaylı bir topografik haritasına sahip değildi ve daha önce geçtiği yerden çok kısa bir mesafedeki teleferin varlığından da haberdar değildi. O yüzden otobüsüne geri döndü, kampını yeniden kurdu ve yardım notlarını yazdı. Chris'in notları yüz on üçüncü sayfada bitiyordu. yüz sekizden yüz on ikiye kadar olan günleri içeren notlarda hiçbir kelime yoktu. Sadece eğik çizgiler vardı. Ölümüne yakın bir zaman kala elini salladığı bu fotoğrafı çekti ve şunları yazdı. Mutlu bir hayatım oldu. Tanrı'ya teşekkür ederim. Güle güle. Tanrı herkesi korusun. Onu ölüme sürükleyen şey neydi? Açlık ve çevre koşulları mı? Eğer öyleyse bunu kendisi mi tercih etmişti? Yoksa notlarında yazdığı gibi medeniyete ulaşmayı denemiş ve başaramamış mıydı? Jon Krakauer bin dokuz yüz doksan altıda çıkarttığı ve daha sonra filmi çekilen Into the Wild kitabında Chris'in ölümüne iki önemli faktörün sebep olduğunu yazmıştı. Bir tanesi tavşan açlığı diye bilinen yağ ve protein içermeyen bir diyet şekliydi. Kanada'nın kuzeyinde tavşan eti gibi yağsız et yiyen insanlarda bir hafta içerisinde ishal, baş ağrısı, halsizlik ve keyifsizlik belirtileri baş gösterir. Adı buradan geliyor. Chris'in sonunu yağsız ve proteinsiz, yani bitki ağırlıklı bir beslenme şekli getirmiş olabilir. Ölümün kapısını aralayan bir diğer nedense zehirli bir bitki olabilir. Ancak kapsamlı laboratuvar testleri tohumlarda toksin veya alkaloid olmadığını gösteriyordu. Ocak iki bin on beşte bir muhabir Chris'in mantar topladığı fotoğrafı incelemiş ve onun mantar zehirlenmesinden öldüğünü iddia etmişti. Bir başka iddia ise latirizm kaynaklı felç geçirdiği ve bacaklarını kaybettiği yönünde. Bu yüzden yürüyüş yapamamış ve yiyecek toplayamamıştı. Tarih altı Eylül bin dokuz yüz doksan iki. O gece geceye geçirmek için sığınak arayan avcı bir grup Chris'in otobüsüne geldi. Yerde çürümüş yiyecekler vardı. Otobüsün arkasında bir uyku tulumunda da Chris yatıyordu. Avcılar ertesi gün polislere haber verdiler. Olay yerine gelen polisler Chris'in çürüyen kalıntılarını buldu. İncelemeler onun iki hafta önce öldüğünü gösteriyordu. Bulunduğunda sadece otuz kilogramdı. Bir park bekçisi olan Peter, Chris'in yaptığı şeyin cüretkarlıkla, cesaretle hiçbir alakası olmadığını söylüyordu. Aptalca, trajik ve düşüncesizce bir eylem. Vahşi doğada nasıl hayatta kalacağını öğrenmek uzun bir zaman ister. Bölgenin bir haritası bile olmadan buraya geldi. Eğer yanında harita olsaydı bu olay yaşanmazdı.
John, dokuz bin kelimelik makalesini bin dokuz yüz doksan üçün Ocak ayında yayınladı. Makalenin uzun ve detaylı versiyonu olan kitabı ise bin dokuz yüz doksan altıda çıktı. Kitapla aynı ismi paylaşan film ise iki bin yedide çekildi. Otobüs insanların uğrak yeri haline gelmişti. Özellikle de turistlerin. Haziran iki bin yirmide herhangi bir sorun yaşanmasın diye otobüs güvenli bir bölgeye taşındı. Cep telefonlarının çekmediği, hava koşullarının ise tahmin edilemez olduğu bu bölgede bir Chris vakası daha yaşanmamalıydı. Geç de olsa iyi bir karar alındı. Chris kimilerine göre doğayı seven, maceraperest bir adam olarak sevdiği şeyi yaparak hayata veda etmişti. Kimilerine göre ise düşüncesizliğinin kurbanı olmuştu. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.